Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Kız arkadaşlarınla akşam kokteyl içmeye gidiyorsun. Bu halde mi gidiyorsun? <laughs> Sen konsepti bence hemen değiştir. Eve git.
O yırtmaç amacı yok.
Ben yaptım.
Belli yani sen yaptın diye.
Dolabınıza ekleyemeyeceğiniz hiçbir yeni parçayı burada giymemeniz gerekiyor.
Bana önemsemiyorsunuz demenizi hiç kabul etmiyorum.
Sen çok iyi bir yarışmacısın. Benim favori yarışmacılarımdan birisin.
Hayır Güzide, ben anlayamadım. Biz niye beğenmediğimizi söyleyemiyoruz? Burada sürekli bir ağlamayla karşılaşıyoruz.
Ama evet.
Ben daha önce bir kıyafet giymiştim Öykü Hanım ve bana demişti ki jüri üyemiz Nur Hanım demişti ki bunu daha önce giydin, neden giydin demişti bana.
Gerçekten kızmayayım diyorum. Giydiğin kıyafet elemelere geldiğin kıyafetti.
İşte Benim Stilim yeni bölümüyle yarın TV8'de.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.